Herkese selam. Yeni bir günden, yeni bir videodan, yeni bir projeden merhabalar. Çok beklediğiniz, herkesin sorduğu Felicia projesine başlıyoruz. Şimdi araca başlayacağız. Doğukan da burada. Bizim ta ordulardan gelen çırağımız mı diyelim, ustamız mı diyelim, hadi neyse. Büyük ustad Doğukan ta ordulardan geldi. Dedi ki abi Felicia benim işim dedi. Bana bırak dedi, ben sökerim dedi. Ben dağıtırım dedi. Dedim tamam, sökmek senin olsun dedik. Şimdi başlıyoruz. İlk iş bence bir kaputu ayıralım değil mi Doğukan? Kaputu ayıralım. Böyle tertemiz ışıl ışıl yapalım ki ışık yukarıdan vurduğunda kamerada gözüksün. Sonra demesinler ya işte uzaktan çekiyorsun, görülmüyor edilmiyor. Arkadaşlar bunun görecek nesi var? Gel önümüze geleni sökeceğiz şimdi. Ben tabii tesisatı bir işaretlerim. Neyin nasıl olacağını. Çünkü sonuçta ben de ilk kez bir uğraştığım bir araba. Felicia'ya pick-up'ı bırakın, normal Felicia'ya ben binmedim. Yo evet. Ben Felicia'ya binmedim daha önce. Hani gördüm arkadaşlarım şeylerim vardı ama hiç bilmedim. İlk kez bu arabada kullandım. Ya kendi koltuğuyla kullan. İlk aldığımızda kullandım. <laughs> Hep tahta koltukta kullanıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Tamamen söküyoruz. Son çalışmasını yapmıştık. Artık zorlu bir yol bizi bekliyor. Hadi gazamız mübarek olsun. Bayağı kes biç işlemimiz olacak. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause there's so much fun. Are you loving it, feeling it, touch me, are you in it? Don't see what you see, I'm typical. Messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done. Well, bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it Feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed.
Motor söküldü sıcağı sıcağına. Evet Serhat Beyciğim, duygularınız neler?
Abi kontrol ediyoruz. Motor biraz gerçekten farklı yapmışlar. Blok şeyler aynı bizim VAG grubuyla ama diğer aksamlar çok çok farklı. Şu an onlara öyle bakıyoruz.
Bunun manifoldu çok garip ya.
Aynen. Dur bunu böyle alalım.
Ha biraz al. Oğlum bayağı büyükmüş aslında ya.
Yani şanzıman sistemi farklı. Öne yatık bak motor.
Evet.
Normalde şey arkaya yatık bizim VAG gruplarında.
Şimdi bu motora bir şey yapacak mısınız?
Yok abi, bunu komple söküyoruz, kenara koyuyoruz. Artık diğer şeyleri sökmeye devam edeceğiz abi.
Neyi sökeceksin ki, daha ne var?
Daha var abi, daha baksana neler daha var.
Şöyle bir alttan bakayım. Yani.
Neler daha var Suat abi.
Şimdi sen bu motoru koyacaksın. Ondan sonra işlerini bitireceksin. Sonra motor tekrar çıkacak.
Evet.
Sebep?
Şasede işlemleri yapacağız. Keseceğiz şasedeki çoğu yerlere. Fazlalık yerleri var. Kocaman bir motor swaplayacağız. Kocaman. Bak bunun şanzımanı böyle küçük, diğeri devasa. Bak aksları görüyor musun? 70 milim aksa bizim takacaklarımız yani 120 milim falan vardı işte. 118-120. Kocaman yürüyen sistemleri vesairesi var.
Üstten küçücük gözüküyor ama bayağı büyük aslında motor.
Değil mi? Diğerine göre çok motor çok büyük. Şanzıman büyük. Uğraşacağız abi. Bunlar finito. Triggerini atlatırdık da neyse.
Bu motor bir şey yapmayacaksa keşke yapsaydık.
Yak boş ver Suat abi. Şimdi diğerlerine geçiyoruz. Sökmeye devam. Parçalamaya devam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, fuck with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. 'Cause I know what you don't, it is me you adore. How does it feel to breathe when you're dead? They never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad. Oh boy.
Suat abi bir fotoğrafımızı çek böyle. Dur bekle. Dur bekle. Bekle bekle. Geç kanka şeye o tarafa. Gel lan. Melo gel. Melih'i görüyor musun?
Ne?
Melih şuraya çek önü.
Görüyor tabii canım oğlum.
Heh.
Ne sandın?
Al sana kapak fotoğrafı.
Motor renkli olsa anlayacağım da. Gıpgri motor amına.
Gri. Fotoğrafları siyah beyaz çek. Yıllar sonra bakarız. Bak eskiden 1970 fotoğrafa bak. <laughs> İtelim. Fatih dümene geç. İt motoru alttan.
Ben gidiyorum abi. Sen orada.
Ha, tamam. Tamam ya.
Aman dikkat et.
Fatih sen şimdi dümene geç.
Tamam.
Kanka sen aşağı geç.
Tamam abi.
Şimdi sen orayı görüyorsun kanka. Melo sen tam bu hizadan bak. Şuraya bak. 10 numara burası.
Şuradan ben borudan geldi ama.
Hatta biraz geri alalım. Dur şu boruyu bir çekeyim.
Şşş, dikkat et.
Bekleyin. Bekle bir saniye. Sonra ilerle şu kurulur borusunu olur. Tamam burası güzel. Ne EGR istiyorsun?
Burası güzel.
EGR kalsın önce onları soruyorum. Kurtardı orayı. Şimdi birazcık
Şş, kafanı dikkat et.
İndir kanka, indir.
arkaya çekmesi lazım. Arkaya itelim. Tamam kafaya bakıyoruz.
Ani hareketler yapıyorsunuz bana bak. O şey Doğukan'ın oradan havaya kalkacak motora.
Tamam.
Kanka sen indir.
Sen indir.
Bayağı yaklaşsın, ondan sonra ayarlarız.
Burası güzel. Sen gel buraya bak. İşte ön tarafa baksana.
İndir.
Mesela biraz oraya bak.
İndir. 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 Bir dakika dur. Abi biraz öne çekeceğiz radyatörü şunu buraya.
Şunu bunu aradan alalım mı şunu?
Bir dakika. Oradan çıkman lazım.
Bura değmiyor ki.
Bir dakika, oradan çık.
Tamam çıksana Melo. Gel şuraya bak.
Şura değecek.
Ha, tamam. Şu an güzel.
Öyle oldu.
Şura.
Tamam şimdi değmeyecek.
Şu an güzel.
İndir.
İndir. İndir. Melo bir sağa bak.
Abi şura değecek.
Neresi?
Şu köşe. Biraz sana doğru gelmesi lazım.
Değsin orada, önemli değil. Orası önemli değil.
Tamam benim buraya gelebilir.
İndir.
Benim buraya gelebilir. Tamam bekle çok geldi. Şöyle bak turboyu atlatsın.
Güzel. Güzel güzel.
İndir.
Turbo da geçiyor. Tamam tamam.
Bekle.
Burada iyi.
Dur ben geçeyim oraya kanka.
Burada iyi.
Tamam güzel geçti. Doğukan sen artık aşağıdan bak şeye. Hani yeter desin.
Tamam bir dakika, bir dakika. Her yer serbest abi şu an ya, bayağı.
Tamam. Dur bekle.
Tamam.
Motoru itsene bana. Dur itelim biraz. Çek şunu. Çok hafif. Dur dur çok çektik. Heh, şöyle olacak. Tamam. Ha, fren şeyi de orası. Şeye dokununca tamam.
Tamam yeter.
Bu böyle arkaya yatması gerekiyor.
Sen bu boruların yerini değiştirecek misin abi?
Hepsini değiştir sen abi. Bir saniye zaten bu kadar olacak.
Tamam.
Motoru sadece arkaya yatıralım mı? Şuraya öne bir şey koyalım.
Fazla bile yukarı çıktı motor şu an.
Öne bir şey koyalım. Çıksın hacım o kartlar çok aşağıda baksana.
Aynen. Ama kaput kapanmaz bu şekilde.
Bak bir. Nasıl? Oğlum arkaya yatacak motor. Bu motor şu an düz olması lazım. Şimdi şöyle yapalım.
Şu öne gelecek.
Bekle.
Ben onu arkaya yatık pozisyona getireyim mi hemen?
Heh. Bir ben arkaya yatıracağım bunu.
Ver kanka onu. Yatır sen abi.
Bir şey sıkıştıracağım mı?
Dur bekle. Ben arkaya yatırıyorum.
Yatır onu. Az daha.
Hani düşmesin.
Daha iyi olur. Az daha.
Biraz daha.
Bırak.
Şuradan kaldırayım. Bekle motoru istersen. Kaldırayım mı?
Tamam bırak abi. Şu an oldu.
Fatih şuraya koysana onu.
Söktük, taktık mı?
Tabii ki de.
Nasıl? Yerine koydunuz mu? Kulaklar mulaklar.
Yerine yok, kulaklar değil, yerine koyduk. Şu an en azından beraber bir aşk yaşasınlar, bir tanışsınlar, birbirlerini bilsinler, öğrensinler.
Bir çay içsinler.
Tabii. Sonrasında bakacağız artık önümüzdeki günlerde. Bayağı yorulduk ama dedik bu akşam bunu bir koyalım yerine, yerleştirelim.
Siz bir ara şakasını yapıyordunuz motoru yerine bu akşam diye, ben bilgisayar başına şaka falan zannettim ama.
Enes de şakasını yapıyordu da Doğukan dedi ki illa abi koyalım bunu görelim, koymadan gitmeyelim dedi.
Bu arada arkadaşlara Doğukan'ı tanıtalım.
Sonra
Tanıt bakalım kendini kardeşim.
Ben Doğukan, mekanikçiyim yani Ordu'da yaşıyorum. Başka bir şey yok.
Buraya geldin.
Serhat abi ziyarete geldim.
Instagram hesabını söyle.
Dinliyoruz.
DBK Performance diye sayfam var Instagram'da.
Oradan takip edebilirsiniz.
Aynen.
Sağ olsun buraya geldi. Biliyorsunuz bu atölyeye giren her zaman bir şeyin elinden tutar.
Mazda konusunda mesaj atanlar hepsi Doğukan'a yazsınlar. Gerçekten Mazda konusunda zirveyi temsil ediyor. Abi Alman da yapalım, Alman da yapalım. Yapıyor. Gerçekten gider Q7'nin V6 3000 TD motorunu söker, zincirini değiştirir, takar, toplar hepsine verir.
Oh.
Zehir gibi. Aradığınız kan burada. Her şey.
Japon Doğukan.
Hepsini yapar.
İnna gozuna gozo.
Japonca ismini de söyle. Bir şeyler kıpırdat, Suat abi ismini koyar böyle.
<laughs>
Bir şey yap. Ağzını böyle yap.
東の地。
Tamam, ben koyarım oraya.
<laughs> Duydun mu? Bir daha söylesen söyleyemez. Yürüyen her şeyini ne var ne yoksa söktük.
Ben şöyle yukarıya çıkıyorum. Oğlum PD de ne kadar güzel gözüküyor.
6 ileri vitesiyle beraber yuvasına soktuk Suat abi. Abi şu an tam olarak sığmadı. Traversi biraz tıraşlayacağız. Fren borularını işlemli yapacağız. Bir de traversin biraz daha buradan tıraşlayacağız. Şanzımana dokundu. Arka tarafta motora dokunmadı ama turbo işlemler yapacağız. Yine her seferindeki gibi yine bir şeyler dokunuyor, ediyor vesaire.
Bakayım.
Onları bir düzelteceğiz.
Bir gün biz de gerçekten kulak kulağa bir swap yapabilecek miyiz?
Yok. Kulak kulağa swap Melo'nun arabada dedik. Olur olur dedik. Geldi turbodan gol yedik. Olmadı. Onda bile kulak yaptık. Bunları da yapacağız. Bu araba orijinalde 3 kulak vardı. Biz buna 4 kulak falan yapmayı düşünüyoruz. Yani gerçekten her kulağı baştan baştan yapacağız. Her şeyle beraber baştan yapmamız gerekiyor.
Allah utandırmasın kardeşim.
Aynen.
Akslarla ilgili herhangi bir gelişme bir şey var mı?
Her şey var. Onları ilerleyen bölümlerde yapacağız. Bölüm bölüm anlatacağız. Bir kere de her şeyi anlatmayacağız. Biraz heyecan olsun. Sonuçta bu zamana kadar kimse böyle bir şey yapmadı. Biz de böyle bir swap yapmadık. Tabii ki de PD swapladık.
PD'yi ama bu arabaya swaplamadık.
Tabii. Bu arabanın sistemi bambaşka. Hani şase kısımlarını diyeyim. Hep VAG grubu diyoruz ama bu Doğu Almanya arabası gerçekten. Hani Lada ile Golf'ün karışık bir şeyi olmuş gerçekten. Çoğu şeyi Lada ile yapısı olarak benzer ama VAG grubu Golf'lerle aynı. Diyorum ya zor ama bunun da üstesinden geleceğiz. Bittiğinde gerçekten çok keyifli, çok zevkli bir araba olacak abi. Torkuyla, yaşattığı heyecanıyla. İlk şu bir hafta, iki hafta maksimum bu en zorlu bölümleri olacak. En böyle can alıcı noktaları da vesaire yapacağız. Önümüzdeki zamanlarda yani haftalarda bu sefer keyfi işler olacak. Niye artık motoru yürüyene her şeyi koymuş olacağız. Arabada artık incik boncuklarla uğraşacağız.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi?
Gerçekten
Harbiden Doğukan'ın gelmiş olması çok büyük şans oldu senin için. Hani ben tamam yardım ederdim ama bu adam gibi verimli yardım edemezdim sana. Helal olsun başkan. Vallahi ellerine sağlık ya. İyi ki geldin.
Abi Alman'ı göster dedi. PD göster. PD, PD. Ben de Golf'te kapalı garajda bindirmedik şimdi. Gel bari bu PD'ye bindireyim dedim ama ya doğru mu doğru ben söylüyorum.
Gel göstereyim.
Ben sana PD'ye bindirmedim.
Bindin mi bindin.
Yani benim vitesleriyle kurcalıyordu burada viteslerin şıkır şıkır böyle.
<laughs> O zaman herkes abone olduğuna göre ne yapıyoruz Serhat?
Yani artık olmuşlardır Suat abi.
Olmuşlardır. Kesinlikle olmuşlardır.
Daha ne yapalım bak. Ne arabalar yaptık.
Biz bir sene önce bu yola çıktığımız zaman sen bir şey söylemiştin.
Ya.
Eski takipçiler hatırlar.
Aynen.
Karabatak gibi. Bir oradan gireceğiz, bir buradan çıkacağız. Bambaşka yerlerden dolanıp tekrar aynı yerden çıkacağız.
Tabii.
Hakikaten de öyle. Bu garajda gerçekten araba seçmiyoruz. Bu garajda insan seçiyoruz. Sağ olsun bütün dostlarımız yanımızda. Onlar bizde olduğu sürece zaten bu garajda farklı farklı arabalar bitmez. Siz de inşallah keyif alıyorsunuzdur.
İnşallah abi yani daha bol bol videolar gelecek. Bol bol projeler hep var dedik. Hep de var olacak. TDI projeleri hala var. TDI projeleri bitmeyecek. TDI dedim dizel yani. Böyle karuzen dizeller değil, elektronik dizeller.
Daha ne kadar gelecek oğlum ya?
Daha var.
Yeter ya.
Bu şimdiye kadar izlenilen videolardaki araçlar var. Ne kadar zorlu araçlar fragmanda. Bundan sonra çok çok daha farklı arabalar gelecek. Her videoda bunu diyoruz ve gelecek videolarda dediklerimizin hepsi çıkıyor. Şimdi bundan sonraki gelecekleri de görecekler. Daha ne yapalım? Daha ne yapalım? 15.000 az değil mi Suat abi?
Olduğu kadar.
Gelir, gelir Suat abi.
Neyse görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go.